Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, güneş yanıklarını nasıl kolay iyileştirebileceğinizi anlatmak istiyorum. Bir, özellikle birinci derece cilt yanığı olan sağlıklı bir yetişkin için otuz santimetreden e, otuz santimetre kareden daha az bir alan yanmış ise bunu uygulayabilirsiniz. Bunu öneriyorum. Defalarca denemiş olduğum bir şey. E, susam yağını önereceğim size. E, ben evde de sürekli kullanıyorum. Mutlaka böyle bir tane tahini e, kazayla oluşacak yanıklar için evde bulundururum ve üzerinde bu şekilde e, biriken yağ e, susam yağıdır. Bu orijinal susam yağı tahinin üzerinde biriken. İsterseniz güvenilir markalardan, aktardan sadece susam yağı da alabilirsiniz. Ama tatil yöresinde öyle çok hızlıca aktar bulamayacağınız için en iyi şey e, susam yağını alabilmek için böyle bir tahin alabilmeniz. Bu da e, gördüğünüz gibi her yerde herkesin ulaşabileceği bir e, tahin. Kesinlikle tahin kısmını sürmüyoruz. Şu şekilde üzerinde biriken susam yağını kaşık ile alın. E, daha sonra e, bekledikçe yine yağ kısmı üstüne çıkacaktır. Onu yine kullanırsınız. Dediğim gibi birinci derece cilt yanığı olan sağlıklı bir yetişkin için otuz santimetre kareden daha az bir alan yanmış ise bunu öneriyorum. Gerçekten iz bırakmadan harika bir iyileştirme olacak. Çok hızlı iyileştirecek. Ee, az önce zaten resmini göstermiş olduğum yanık birinci derece cilt yanığıydı. Ve bu yanık çok şiddetli bir ağrısı vardır. Artı bir de çok sıcaktır bölge. Dayanılmaz bir ağrısı var. Ben çok bilirim. Ben de çok kez yanmışımdır bu şekilde. Hemen bu tahin yağını güzelce yanan bölgeye sürün. Bir yarım saat kadar o şekilde oturup üzerinize yanan kısımları örtecek şekilde tahriş etmeyecek yumuşak bir kıyafet giyin. İşte bacaklarınız yanmışsa yumuşak bir penye şort olabilir. İşte sırtınızda, omuzlarınızda yanık oluşmuş ise bir eski bir penyenizi giyebilirsiniz. Hani yağ izi de kalabilir. Susam yağının izi kalabilir. Onu, onu da uyarısını yapayım. Eski kıyafetlerinizden tahriş etmeyecek bir şey giyin. Ama eğer yanan kişi çocuksa, yaşlıysa, kronik hastalığı varsa, işte kalp hastalığı, böbrek hastalığı, şeker hastalığı gibi mutlaka bunların doktora gitmesi gerekir. Onlar için önermiyorum. Ben sağlıklı bir birey için öneriyorum bunu. Ve gerçekten zaten sürdükten sonra hemen e, ilk yarım saat içerisinde o şiddetli acının, sızlamanın, e, ağrının yok olduğunu göreceksiniz.
E, günde üç dört beş defa yapabilirsiniz. Daha doğrusu cildiniz kurudukça susam yağını sürebilirsiniz. Çünkü yanıkta iyileşmeyi hızlandıracak olan şey e, cildin nemli e, kalmasıdır. O yüzden de dört beş defa sürebilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Sadece susam alerjisi olanlar uygulamasınlar. Bakın bu görmüş olduğunuz birinci derece e, cilt yanığı. Üzerinde eğer baloncuklar oluşmuşsa, içerisinde baloncukların su varsa o zaman o ikinci derece yanık demektir. Ve mutlaka doktora gitmelisiniz öyle bir durum varsa. Onu tahin yağıyla iyileştirmenizi önermiyorum. Ben bu şekilde üzerinde baloncuklar oluşmamış ama böyle kızarıklık, ateş ve ağrısı olan normal bir sağlıklı bireyin başına gelecek bir cilt yanığı için bunu öneriyorum. Susam yağının çok güzel bir hücre yenileyici etkisi de vardır. Ayrıca kırışıklıkları açan harika bir nemlendirici kremdir kendisi. Her zaman kullanabilirsiniz. Yanık olan kişinin bol su içmesini öneriyorum. Çünkü yanan bölgeden büyük bir miktarda buharlaşma yoluyla deri bütünlüğü bozulduğu için sıvı kaybı olacak. O yüzden bol su için ve artık güneşlenmeye çıkmamalısınız iyileşinceye kadar. Tamamen iyileşme on beş günü bulabilir, on beş yirmi günü bulabilir. Zaten iyileşme başlarken hissedersiniz. Hafif bir tatlı tatlı kaşıntı olur. Kesinlikle kaşımayın o zaman. Yanan bölge asla kaşınmamalı ve kaşırsanız çizikler oluşarak iltihaplanma oluşabilir. Ee, ve duş alırken de sabun kullanmayın. Ilık su, son derece ılık su ile vücudunuzun dayanabileceği bir ılık suyla yıkanın. Lif kullanmayın. Tahriş etmekten çekinin e, bu bölgeyi. Ve dediğim gibi eğer yanan kişi çocuk, yaşlı ise, eğer yanığın üzerinde baloncuklar oluşmuş ise o zaman mutlaka doktora gitmelisiniz. Hatta bir yanık uzmanına gitmelisiniz. Ben yanık uzmanına gitmenizi öneririm. Ee, ama eğer sağlıklı bir bireyse ve tatilinizin de hani yarım kalmasını istemiyorsanız bu uygulamayı yapabilirsiniz. Güneş ışınlarının çok dik geldiği öğlen saatlerinde güneşlenmeye çıkmamalısınız. Ee, ayrıca e, güneş faktörü, güneş koruma faktörü fazla olan e, güneş koruyucu kremler sürmelisiniz. Ama bunların hepsini yapsanız bile Yine cilt yanığı başınıza gelebilir. İşte o zaman da bu bir marketten bu tahini alıp üzerinde biriken yağını rahatlıkla sürebilirsiniz. Zaten birkaç güne kadar da hızlı iyileşmenizi göreceksiniz. Yatabilirsiniz, oturabilirsiniz artık, çünkü eğer sırtınız yanmışsa yatamıyorsunuz. Çok aşırı sızlamalar oluyor. Ama tahin yağını, bu susam yağını sürdüğünüzde zaten ilk yarım saat içerisinde e, o aşırı yanma ve acıma hissinin kaybolduğunu göreceksiniz. Bir gün sonra ise bayağı bir toparlanma olacak. O yanma ve ağrı azalacak e, ve hızla iyileştiğinizi göreceksiniz. E, denemenizi e, tavsiye ederim. Hiçbir zararı yok. E, ama dediğim gibi çok fazla alan yanmamışsa bunu yapacaksınız. Çünkü cilt yanıkları oldukça tehlikeli ve risklidir. Deneyeceklere şifa olsun.